Herkese merhabalar, selamlar. Evet, bugün özellikle
Bizim böyle bu otel ekibimiz, animatörlerimiz, onlar da bugün gidiyorlarmış.
Biz
Evet, diyorlar ki Almanya'ya biz de gelelim.
Evet, ben de geleceğim.
Evet, ben böyle bir spa, bir hamam inşallah açarsam böyle hep böyle toplayacağım hepsini.
Evet. Ekip, yıkım ekibi hazır.
<laughs> Gidiyor musunuz?
Evet, arkandayız abla.
Evet, bu seneyle ilgili görüşlerinizi alalım. Nasıl bir seneydi bu yıl?
Yaşandı ve bitti.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Fisun ablamın sayesinde çok güzel bir sezon geçirdik.
Aynen.
Ay kuzum benim.
Fisun abla olmasa çekilmezdi kesinlikle hiçbir şey.
Evet ya, gerçekten.
Ay canım benim. Ay, <laughs> bir tane.
Seneye inşallah görüşürüz başka yerlerde.
Evet.
Seneye bakalım, bakalım. Seneye o yani her şeyin mükemmel olması için neler mümkün? Burayı Alman oteli yapmayı düşünüyoruz.
Evet, ben de vatandaşlığımı değiştirip Alman olmaya karar verdim.
Ha. <laughs> Zaten sen sarışın renkli gözlüsün. <laughs> Değil mi?
Evet, kesinlikle.
Evet.
Güzel bir sezondu değil mi? Yine
Çok harika bir
İyiydi,
otelimiz için
sezon.
güzel.
güzel şeyler söyleyelim mi?
Evet.
Güzel geçirdik. Otelde de güzel keyifli vakit geçirdik.
Evet, çok güzeldi. Şovlar çok kalabalıktı.
Evet, İzmir'in marşını okuduk.
Evet, beraber İzmir Marşı okuduk.
Böyle birlikte sahnelerde güzel anlar geçirdik.
Evet.
Böyle pırıl pırıl gençlerimiz.
Çok çok mutlu olduk abla senin sayende.
Allah'ım her şeyi, her şeyimizin, hepimizin önümüzün açık olması için neler mümkün. Güzel böyle akması için neler mümkün diyoruz. Böyle bir selfie de alacağız. Evet, değil mi? Hadi görüşmek üzere.
Evet.
Bay bay.
Spa Center
Gitme. Bavulun dolusu kalacak. Usul usul
Spa salonumuz diyorum.
Blue Spa Wellness Center.
İşte Center salonumuzda diyorum.
Aynen, sağlıklı yaşam merkezi.
Blue Spa Wellness Center Sağlıklı Yaşam Merkezimizde spa, masaj,
Aynen. Sağlıklı yaşam merkezi olarak hizmet verilmekte. Bir sen al, bir ben alayım.
S, S. Blue Spa Wellness Center Spa merkezimizde sağlıklı yaşam hizmeti verilmektedir. Evet sevgili misafirlerimiz.
Kuzum. Kızım.
Herkese günaydın. Evet. Her gün sabah kalktığınız zaman kendinize şunları söyleyin. Bugün de uyandığım için, sağlıklı olduğum için, evrenin bolluk bereket bilinci içerisinde var olduğum için ve bu bilinçte olduğum için şükürler olsun. Kıymetli bir hayatım var. Ben değerliyim ve bu kıymetli hayatımı boşa harcamayacağım. Tüm enerjimi, kendimi özellikle geliştirmek için, kalbimle başkalarına ulaşmak için, herkesin iyiliğini bağlayacak şekilde Herkese merhabalar, selamlar. Evet, bugün 7 Eylül 2023. Evet, bugün hava gayet güzel ve güneşli. Ben de böyle 9 Eylül'e az kaldı, bayrağımız da asılmış. Böyle havuzumuza geldik. Özellikle bazen ara ara işte reklam ve anons yapıyoruz. Evet, çoğunlukla Türk dolu birkaç tane Almanlar başladı. Gördüğünüz gibi. Evet. Böyle İzmir ve Gümüldür'den güzel görüntüleri sizlerle paylaşmayı seçiyorum. Sevgiyle akıyorum, sağlıkla kalın.
Lights. They kept pulling her hair. Wouldn't leave her alone. But if only I could read her mind.
One day I'm gonna fly away. One day when heaven calls my name, I lay down. One day I'm gonna fly away. One day when heaven calls my name, I lay down. I close my eyes at night. One day I'm gonna fly away. One day when heaven calls my name, I lay
Haydi bakalım.
Say, gösterişleri say, yüzsüz işlere say, söz verenlere vay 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 ben. Görmemişliğe ver, serzenişlere vay, duymamazlığa gel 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 gel. Budur ve hepten sus sus sus, elinde koldan sus sus sus, farkında mı bu huysuz? Budur ve hepten sus sus sus, elinde koldan sus sus sus, farkında mı huysuz?
Opa!
Evet, şu anda Polonyalı misafirlerimiz var. Evet, o kadar güzel relax time oldular ki onların böyle kısa olarak görüşlerini alacağız. Margarita ve Markus çifti. Daha sonra da arkadaşları gelecek. Dün 7 kişi gelmişlerdi. Şimdi memnun olduktan sonra diğer arkadaşları da gelecek. Ya please Margarita.
Byliśmy w Blue Spa na hamamie. Było rewelacyjnie. Był peeling, był piana i mycie w tym wszystkim.
Enerji.
Masaż stóp, maska and masaż ciała olejkami.
Reiki, enerji, alles.
Yes, and wszystko było super, profesjonalnie.
Bardzo profesjonalnie.
<laughs> Thanks, thanks, thanks.
Polecamy.
<laughs> Okay. Schönen, schönen Urlaub. Tschüss, bye bye. Çok güzel, çok kaliteli, nezih bir aile bizlerle birlikteydi. Eliza ve Dorik çifti. Onlara çok güzel bir paket yaptık. Özellikle işte hamamda tuzlu peeling, çocuğuna aynı şekilde çikolata masajı ve çok güzel bir masajımız gerçekleşti. Çok nezih ve çok kaliteli bir aile. Evet ya bitte, please.
Polecamy.
Bardzo jesteśmy bardzo zrelaksowani.
Zadowoleni z masażu.
Bardzo. Także polecamy każdemu, kto chce się zrelaksować, spędzić przemiło czas z uroczymi ludźmi. Bardzo polecamy.
Thank you.
Thank you.
Bu şarkıyı bu sabah gene dinledim.
Teşekkür.
Tam evden çıkıyordum. Bir garip oldu içim.
All the loneliness has always been a friend of mine. Living my life in your hands. People say I'm crazy and that I am blind. But it's I don't care who you are, where you're from, what you did, as long as you love me, who you are, where you're from, don't care what you did.
Herkese selamlar, merhabalar. Evet, Çeşme Alaçatı sokaklarından böyle hep sürekli tabii ki yani <laughs> bilgi akışı içerisindeyiz ama eğlenmek de gerekiyor. Şarjımızı depolamamız gerekiyor. Evet. Böyle bu akşam Çeşme'ye doğru aktık. Alaçatı sokaklarındayız. Evet, yoğun tempoda çalışıyoruz. Tabii bazen ara ara yani enerjimizi de depolamamız gerekiyor. İnanılmaz bir kalabalık var. Çok yoğun bir kalabalık var. Biz de bu akşam güzel bir mekana, eğlenceye davetliyiz. Ve o mekana doğru akacağız. Kardeşim de böyle, kardeşimin sürprizi bana. Yoğun bir çalışmanın arkası, özellikle tabii ki misafirimiz de var. Almanya'dan benim doktor arkadaşım var. Tabii hem onu gezdirelim dedik, hem de böyle Çeşme'ye doğru biraz akalım dedik. Ara ara boşalmak, deşarj olmak gerekiyor. Tabii sezon sonu çok daha güzel tabii ki. Yani kafamızda gezmeler, eğlenmeler olacak inşallah. Sevdiklerimizle birlikte olmak kaydıyla. Herkese mutlu, huzurlu, güzel bir akşam geçirmenizi diliyorum. Evet, bayağı kalabalık, ünlüler münlüler geçidi. Şu anda ben de böyle kısa bir çekim yapmayı seçtim. Sizlerle birlikte Alaçatı sokaklarındayız. Herkese mutlu akşamlar ya.
Guten Abend.
Schönen Abend.
Schönen Abend, meine Freundin Fisun und ich, wir sind spazieren in Alaçatı Çeşme.
<laughs> Ja, ach so. Çeşme Alaçatı zusammen, Frau, Freunde, zusammen Çeşme Alaçatı Straße spazieren, spazieren, spazieren.
Hier ist richtig viel los. Spazieren.
Ja, viel Spaß, viel Spaß.
Dankeschön.
<laughs> Schönen, schönen Abend.
Tschüss. Viele Grüße.
Tschüss, viele Grüße, alles viele Grüße. Tschüss. Bye bye, görüşmek üzere.
Heart there's a space, and the world can't erase his fantasies. Take a ride in the sky on a ship.
Ben tekim ve hepinize yeterim. Gerektiğinde beterim. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok.